sekize bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, sıfır sayısı yan yana yazılarak yüz basamaklı bir sayı. Çarpım kelimesi yan yana yazılarak yüz harfli bir kelime elde ediliyor. Aşağıda gösterilmiş. Elde edilen sayı ve kelime yukarıdaki gibi alt alta yazılıyor. Buna göre ikinci kez ikinin altına A harfi geldiğinde bu harf baştan kaçıncı harf olur diye sorulmuş. Dikkat ederseniz rakamlar onar onar gidiyor. Harfler de altışar altışar gidiyor. Dolayısıyla bunların e, ekokunu almak zorundayız. Bunlar kaçta bir kavuşurlar diye. altı ile onun ekoku otuzdur. Şimdi ilk kez e, birinci kez ikinin altına A harfi geldiğinde iki numarada geliyorsa e, baştan ikinci harfse e, buna otuz eklersem dolayısıyla ikinci kez ikinin altına A harfi geldiğinde bu harf baştan otuz ikinci harf olmuş olur. Doğru seçenek Ceyhan'dır.